Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size Weplay oynayacağız. Bu Weplay'de tanıyorsunuz bence onu, oyunu. Şu. Şöyle bir işaret vereceğim de. Şöyle. Bu Weplay. Bu Weplay oyununu oynayacağız. Şimdi bundan nasıl arkadaş olacağız onu göreceğiz. Şimdi çıkış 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 çık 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 çık. Hem de sohbet edeceğiz. Şimdi Weplay oynayacağız. Şu, evet. Okunuşu Weplay. Yazısı V Play. Şimdi bakın. Nasıl arkadaş olacağız? Nasıl arkadaş olunur onu göstereceğim. Şimdi şu çevrim içi arkadaşlar. Ona bastık. Aile oynuyor. Hayır. O da değil. Şu mesaj olabilir. Mesaj. Aa, işte burada. Şu arkadaş ekle diyor. Bakın ne basacaksınız biliyor musunuz? Hat şey hat diyor. Hat bir şey yok. Şu artıya basacaksınız. Şu artıya değil mi? Şu artıya. O artıya basalım. Şimdi şurada arkadaş ekle diyor. Arkadaş. Arkadaş ekle diyor. Gördünüz mü onu? Mesela benim yeğenim var. O da Hatice. O da bilmiyordur. Ona öğretiriz. Zaten siz biliyorsunuz. Bazıları bilmiyor. Bazıları 9-10 yaş oynuyor. O yüzden. Şimdi neye basacaksınız? Şu arkadaş ekle diyor. Ona basın. Şimdi şurada kullanıcı kimliği var. Kullanıcı kimliği ara. Mesela diyeceğim ki bakın şu kimliğimiz yok mu? Bu benim kimliğim bu. Şunu kopyala. Şimdi yaz buraya. Evet. Yazdım. Bu benim kullanıcı kimliğim. Aslında fotoğrafımı değiştirmem lazım. İşte o. YouTube fotoğrafımı koyacağım. Neyse. O silindi YouTube fotoğrafı. Şuna basalım. Şu okey'e basalım. 1, 2, 3. İşte bu. Bakın. Benim profilim geldi. Eğer burada durun. Şöyle diyeyim.
Nerede diyor arkadaşlar? O da değil. Ne dedi şu mesaj? Heh. Şu ah. Çakır nerede? Şu. Şu koltukçu Çakır abi. Şunu kopyala. Kopyala dedik. Sonra arkadaşı silelim. Onayla. Tamam. Şimdi bakın. Ne yapacağız? İlk önce şu artıya geleceğiz. Şu artıya. Şu artı var ya. Buna geleceğiz. Sonra burada arkadaş ekle diyor. Adımı vermeyi unuttum vallahi. Benim adım Hamza'dır. Neyse. Ona arkadaş ekle diyoruz. Sonra buraya basıyoruz. Kullanıcı kimliği ara. Bakın nasıl yapacaksınız bunu. Şu kopyala var ya. Şöyle şuna basıyoruz. Sonra geri basıyoruz. Okey diyoruz. İşte bu abi. İşte bu. Kolay değil. Biraz zor da bana geliyor bu. Şimdi arkadaş nasıl olacaksınız? Şöyle bakın bakın. Altta bir arkadaş ekle diyor. Gördünüz mü? O. Ona basın. Şimdi basıyorum ben. Bakın bakın. Şuraya. Aşağı. Şu mavi olan yere. Arkadaş ekle diyor. Ekledim. Onayla. Şimdi mesaj nasıl gönderilir? Nasıl sohbet edilir? Şimdi bakın şurada mesaj gönder diyor. Gördünüz ya. Bastım. Evet. Evet dedim. Şimdi orospu diyeceğim. <laughs> Bakın. Hiç şey olmuyor. Şu çarpıya basalım. Gerek yok bize. Bakın küfür edebilirsiniz. Ne yaparsanız yapın. Arkadaşlar ne yaparsanız. Şimdi isterseniz şu artı da neymiş? Ben unuttum onu. Sohbet odası var. Yani telefon arıyorsun ya. Beni arıyorsun ya. Bu da fotoğraf çek. İşte. Ha dur benim yüzümü de göstereyim size. <laughs> Neyse boş ver. Şu ne? Evet bakın arkadaşlar şu gülen yüz var ya. Ona basın. Şuna diyelim. Güzel. Güzel diyelim. Şöyle. O motor sesidir arkadaşlar. Hep böyle geliyor. Şöyle bakın geldi. İsterseniz ses gönderebilirsiniz. Bakın.
Şöyle işaretleyeyim. Şurada altta bir adı neydi? Gitti vallahi. Durun. Bir yapayım onu. Evet. Şöyle. Bakın. Altta bir şey var. Şöyle düğme bir şey var. Böyle yüz koymuşlar. Sonra gülüyor. Bakın şurada şurada. Şurada. Sonra bu yazıya basarsanız konuşun. Onayla deyin. Tamam. İzin ver. Tamam. Şimdi konuş. Bakın şu yazıya basın. Konuşmak için basınız. Sıkı basacağız. Merhaba. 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 Gönderilmiyor. Merhaba. Kayıt süresi çok kısa. Allah Allah. Neyse benimki olmuyor. Merhaba. Merhaba. Diğerleriyle konuşayım en iyisi. Diğerleriyle. Şu bakın. Şöyle. Merhaba. Olmuyor. Neden? Allah Allah. Heh. Merhaba. Allah Allah. Neyse o video yapıyor mu? O yüzden öyle oluyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi fotoğraf değiştirme şurası. Şu fotoğrafınıza basın. Şöyle ID'm de burada. ID. Numara yani. Türkiye'den. Şurada. Bu da benim. Şöyle düzenle basıyorsunuz. Fotoğrafınızı değiştiriyorsunuz. Albüm diyorsunuz. Onayla. İzin ver. Şöyle ne var ne yok onu yapacağım. Neyse bir şey yoktur. Değil mi arkadaşlar? Neyse. Şimdi kullanıcı kimliği burada. Benim kimliğim de burada. Onu yazıyorsunuz. Sonra bölge. Onlarla işiniz yok. Adınızı isterseniz değiştirin. Bakın şöyle diyeyim. Hamza Roblox.
Roblox. Robot yazdım. Robot 90 900. Öyle değil. Öyle de değil. Ne yazayım? YTTK. Yani YouTube ve TikTok. V yok ki. Ay Allah'ım. Şöyle. Tamam. Hamza Roblox. Fotoğrafımı değiştirmeyin. Neyse arkadaşlar. Gördünüz mü? Cinsiyet ne istiyorsanız erkek. Erkek değiştirilmez. Değilse. Arkadaşlar şimdi başardık. Güle güle arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. <laughs>